Kaç aylık?
2. Dün 2 ay oldu.
Herson'a 3,5 sene önce Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından din görevlisi olarak, İmam Hatip olarak görevlendirildik. Herson bölgesinde görev yapıyor iken işte Rusya tarafından saldırıya uğradı Ukrayna devleti. Çok zor şartlarda biz oradan kendi imkanlarımızla Odessa'ya vardıktan sonra oradan Nikolayev'e gönderilen, yani konsolosluk tarafından Nikolayev'e gönderilen otobüsle Odessa'ya geçtik. Bir gün otelde kaldıktan sonra oradan da işte Romanya, Romanya'dan sonra da Bulgaristan üstünden hamdolsun ülkemize ulaştık. Yani orada çaresizlik, yani her türlü çaresizlik vardı. İnsanlar yağmalamaya maruz kaldı. Orada yeri geldiğinde elektrik, gaz, su bulamadık. Benzinlikler kapalı, dükkanlar kapalı, her şey kapalıydı. Yani evimizden dışarıya çıkamadık. Evimiz her bombardımanda sallanıyordu, pencereler, işte kapılar, çocuklar ürküyordu. Yani bu 24 saat böyleydi. Yani ne zaman başımıza bir şey düşecek diye bekliyorduk. O yüzden bir an önce oradan kurtulmaya çalıştık. Ne olursa olsun risk alarak yine tarla yolundan, yani ana yolundan saparak tarla yollarından biz kendi imkanlarımızla, cemaat Allah razı olsun, orada Ahıska Türklü kardeşlerimiz vardı. Biz onlara hizmet ediyorduk. Onların evinde 2 gün kaldık köyde. Normalde Herson merkezde ben görev yapıyorum. Ama orada 35-50 kilometre ileride Ahıska Türkü köyü vardı. Orada 2 gün onlar bizi misafir etti, ağırladı. Her türlü yardımı bizden esirgemediler. Daha sonra oradan da tekrar ev sahibinin arabasıyla Nikolayev'e her büyük bir risk alarak bizi Allah razı olsun bıraktı. Orada da otobüs Odessa'ya götürdü ve Odessa'dan da buraya devletimiz kanalıyla geldik. Allah razı olsun.